Akihabara'dan merhaba. Şu an Tokyo'nun teknoloji merkezi diyebileceğimiz Akihabara'dayız. Burada meşhur Yodobashi kameranın önündeyiz. Yodobashi-Akiba arkamda görüyorsunuz. Şimdi girip güncel fiyatlara bakacağız. Fiyatları sizinle paylaşacağım. Bakalım içerisi nasıl, görelim. Dışarıda yanmışız. İçeri girdim, bir serinlik, bir serinlik. Aa, hiç çıkmam buradan. Bütün gün buradayım artık. iPhone on altı Pro Max iki yüz elli gigabaytı iki yüz otuz altı, iki yüz otuz yedi bin yen, beş yüz on ikisi iki yüz yetmiş üç bin altı yüz seksen, bir terabaytı da iki yüz doksan dokuz bin üç yüz on yen. Pro'ları da yüz doksan iki bin, iki yüz on sekiz bin, iki yüz elli beş bin diye gidiyor. Şuradan siz görürsünüz. Bunlarda tabii yüzde on tax free var. iPhone'ların fiyatı bu şekilde. iPhone on altı E, onun da yüz on sekiz bin, yüz otuz dokuz bin, yüz yetmiş dokuz bin şeklinde fiyatları. Biraz böyle çaktırmadan çekmeye çalışıyorum çünkü burada sıkıntı olabiliyor çekerken. Burada da yine şuradan iPhone on altı Plus, onun da yüz altmış sekiz bin, yüz doksan bin, iki yüz otuz bir bin yen şeklinde fiyatları. iPad Air fiyatları da yüz yirmi sekiz gigabayt yüz yirmi sekiz bin yen, iki yüz elli altı gigabaytı yüz kırk dört bin yen, beş yüz on iki gigabaytı yüz seksen bin yen, bir terabaytı da iki yüz on altı bin yen. Apple Watch'lar, onların da fiyatlarını burada görebilirsiniz. Apple Watch Ultra iki mesela yüz kırk dört bin sekiz yüz yen. iPad Pro on üç gördüğünüz gibi iki yüz on sekiz, iki yüz elli dört, üç yüz yirmi iki, üç yüz doksan, üç yüz otuz sekiz, dört yüz altı şeklinde hafızalarına göre değişiyor fiyatlar. R O G Ally bulduk bir tane. Onun da fiyatı yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yen. Xbox, Steam, bunların hepsini bağlayabiliyorsunuz. Siyahı ve beyazı var. Sanırım şu beyazının fiyatı da görünen seksen dokuz bin sekiz yüz. Şimdi Black Myth Wukong oyununa giriyoruz. Gir ona orada sen üsttekine.
Gir en üst. Anlamayınca bir de
Evet, yani Japonca olduğu için menüler elindeki deck'ten göstereyim. Ekrana da bağlayabiliyorsunuz aynı zamanda.
tamam. Hı hı.
Aynı zamanda bu şekilde
Thank you very much for visiting Yodobashi Camera today.
gayet geniş büyük bir ekranı var.
At Yodobashi Camera, we offer a wide range of products, including cameras, watches, computers, gaming consoles, toys, audio equipment, smartphones, household appliances, cosmetics, and more.
yüz kırk bin yen desek ne yapıyor? E, işte hesaplarsınız ya, ben şu an kafamdan hesaplayamadım. Bunların gigabyte ve S S D farkları var. Bu yirmi dört gigabayt, diğeri on altı gigabayt ucuz olan. bir terabayt S S D'si var pahalı olanın, ucuz olanın da beş yüz on iki gigabayt S S D'si var.
And cosmetics.
Burada Dell'in
컴퓨터, 게임기, 장난감, 오디오, 휴대폰,
çok iyi bir kasasını buldum.
Evet, şurada özellikler. R T X beş bin doksan otuz iki gigabayt ekran kartı var. altmış dört gigabayt RAM'i var. iki terabayt S S D'si var. Intel Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş K C P U'su var. Yani çok sağlam bir makine. Fiyatı da bir milyon üç yüz bin yen. Artık T L'sini hesaplarsınız. Burada da Asus'un bir kasası var. Bunun da bakalım özelliklerine. beş yüz yirmi sekiz bin ve altı yüz doksan sekiz bin olmak üzere iki farklı fiyat var. Aradaki farka bakıyorum. E, S S D farkı var. Biri bir terabayt, biri iki terabayt. Bunda da Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz işlemci var. altmış dört gigabayt RAM var. Ha bir de ekran kartı farkı varmış. R T X beş bin yetmiş Ti var. Pahalı olan da, ucuz olan da beş bin seksen var. Bu da böyle. Burada da Samsung Galaxy Tab S dokuz var. yüz yirmi bin dokuz yüz altmış yen. yüz yirmi bir bin yen. yüzde on tax free'si var bunun da. M S I'nin bir gaming laptopu var. Onda da hemen bakalım. dört yüz yirmi dokuz bin yedi yüz yetmiş yen. yüzde on tax free'si var yine. kırk iki bin, kırk üç bin yeni düşüyor bunun. R T X beş bin yetmiş Ti otuz iki gigabayt RAM, A M D Ryzen yedi işlemci bir terabayt. Bu da bu şekilde. Kocaman yedi sekiz katlı bir yer burası. Açıkçası bütün gün gezseniz gezersiniz. İçerisinde kaybolursunuz. Maalesef ki tabii ki ben de her tarafını size çekemeyeceğim. Şu an altıncı katındayım. Burada figürler var. Drone bakacağım aslında. Drone almak için de geldim ben buraya. Onun da fiyatını sizinle paylaşırım. Burası Star Wars'u görünce dayanamadı. Çekmemi istedi. Böyle biraz kısa kalmışlar ama ne diyorsun Ras?
Kısa.
altıncı katta izlediğim gibi oyunla alakalı ekipmanlar var. Burada böyle saçma bir şey var. <laughs> Bilmiyorum bu şekilde oyun oynanır mı, oynamak rahat olur mu? Emin olamadım. Bana çok mantıklı gelmedi. Burada böyle tasarım oyun kolları var. Onların da fiyatları beş bin ile sekiz dokuz bin aralığında değişiyor. Geldik PlayStation fiyatlarına. PlayStation beş yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen yen. Pro'su da yüz yirmi bin diyelim işte, yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen. Şu an Türkiye'deki fiyatlarını da bilmiyorum. Siz hesabınızı yaparsınız. Benim çocukluğumun oyunu nerede o eski Street Fighter'lar? Rakip de hareket etmiyor gerçi de. Olsun, biz de böyle en azından bir hasret gidermiş olduk.
SteelSeries bölümündeyiz. Burada da onların fiyatlarını görebilirsiniz. İşte klavyeler, kulaklıklar, mouse'lar, üzerli-, üzerlerinde küçük etiketler şeklinde yazıyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? Onlar da bu şekilde. Öyle bir yer ki ne aradığımı bulabiliyorum ne de aradığıma gidebiliyorum. Yani bir yerlerde bir şeyler görüyorsunuz. Ha, şuna da bakayım, buna da bakayım vesaire falan dedikçe hepsini de tabii ki çekemiyorum, paylaşamıyorum. Devasa bir yer. Ne ararsanız bulabileceğiniz bir yer. Bütün günü ben burada geçirmeye geçiririm ama şimdi Fulya'yı birinci katta bıraktık, oturuyor bir yerde. Biz Uras'la geziyoruz. Yavaş yavaş onun suyu ısınmaya başlamıştır. Biz alacağımızı almaya doğru gidelim. Evet, Dyson'ın yeni çıkan bir modeli bu. İki modeli var. Birisi seksen beş bin, birisi altmış bin yen. Kafaları farklı sadece. Şurada gördüğünüz gibi. Birisi daha geniş kafa, birisi daha dar. Bir de yanda ekstradan şöyle bir ek başlık var. Dyson'ı çok rahat rahat çekemedim. Çekerken eşime göstermek için çekebilir miyim diye çektim. O yüzden böyle biraz rahat konuşamadan çektim. O da yeni çıkan bir ürünmüş bu arada. Hanımların beğenisini kazanmış bir ürün Dyson. Onun da yeni modelini böylelikle göstermiş olduk. Burada da diş fırçaları var. Titreşimli Oral-B'nin standı. Burada da fiyatlar gördüğünüz gibi şöyle durdurup bakabilirsiniz. Burada da GoPro'lar var. GoPro fiyatları bu şekilde. Hero on üç yetmiş beş bin yen.
サポートさせていただくサービスもご利用ください。
Hero on üç Black. Hero on üç Creator Edition'da yüz on üç bin iki yüz otuz yen. Burada da Insta üç yüz altmış kameraları var. Gördüğünüz gibi yetmiş sekiz bin sekiz yüz yen. Aradığımızı bulduk. D J I standındayız. D J I Mini dört Pro. Alacağım buydu benim. Diğerlerinin de fiyatlarını göstereyim. Burada Mini dört K kırk bin. D J I Mini Fly More Combo G L. Mini üç bu şekilde fiyatı. Mini dört Pro'da Mini dört Pro'nun kendisi yüz altı bin yedi yüz. Mini dört Pro R C ekranlı kumandası olan yüz yirmi sekiz bin yedi yüz. Fly More kombosu da yüz elli sekiz bin yüz seksen yen fiyatı.
Yine burada D J I Avata iki, onun da fiyatı, Fly More Combo fiyatı yüz kırk üç bin ve yüz yetmiş dört bin dokuz yüz. Evet, burada da Mavic dört Pro var. Onun da Fly More Combo üç yüz elli beş bin sekiz yüz elli gördüğünüz gibi. Mavic dört Pro beş yüz on iki gigabayt, o da dört yüz doksan yedi bin. Burada D J I Air yüz elli bin, yüz seksen sekiz bin, iki yüz dokuz bin. Böyle böyle fiyatlar gidiyor ve geldik D J I'nin yeni ürünü D J I Neo. Onun da sadece kendisi otuz üç bin, Fly More kombosu da elli yedi bin iki yüz yen. Drone'umuzu aldık. Bundan sonra gezdiğimiz yerleri size daha güzel göstermek için bundan sonraki çekimlerimizde size havadan görüntüler de sunmaya çalışacağız. En çok kullanılan ve benim de çekimlerde kullandığım kamera Osmo Pocket üçün fiyatları da bu şekilde. Kendisi yetmiş dokuz bin iki yüz. Creator Combo paketi de doksan dokuz bin, yüz bin deyin sonra işte yüz bin yen. Fulya, ne hissediyorsun? Dur.
Valla Fulya sinirli hissediyor. Çünkü teknoloji mağazası beni çok açmıyor zaten. Onun dışında bir de bu deli deli <laughs> müzikler çalıyorlar.
<laughs> Müzikler.
Pokemon, Pokemon tarzı böyle hani çizgi film tarzı falan.
Sürekli, evet sürekli.
Kafam şişti yani. Burada kaç saat geçirdik?
Bakayım. iki saat.
Hani de tam delirmelik yani. Hadi gidelim artık diye tutturdum yani.
iki saat, iki saat oldu. iki saat oldu. Bir tane de valiz aldık kendimize.
Evet. Artık gidiyoruz. Çok çok şükür.
Japonya'ya gelirken boş valizle gelin.
<laughs> Çok şükür gidiyoruz. <laughs>
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yani çok fazla detay veremedim. Görebildiğim, verebildiğim kadar şeyleri anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.